Şimdi öğreneceğimiz düğümün adı çift kulak sekizli düğümü. Çift kulak sekizli düğümüne başlamadan önce yapmamız gereken ilk iş iplerin uçlarını ayarlamak. Aynı hizaya getirdikten sonra ipi çekerek ortasını buluyoruz. İpin ortasını bulduktan sonra normal sekizliye başlar gibi düğümümüze başlıyoruz. Bu düğümde dikkat etmemiz gereken şey başta bıraktığımız payı biraz daha fazla uzun tutmak. Tam arka taraftan ipi dolandırıp harenin içinden geçirdiğimiz zaman 8 düğümü oluyor. Bu sefer ipin uç kısmını geçirmiyoruz. Buradan gövdeyi geçiriyoruz. Gövdesini geçirdikten sonra ipin uç kısmı dışarıda kalıyor. Bu uç kısmı hepsinin üzerinden en alta geçiriyoruz. Yani şöyle hareyi tutuyoruz. Buradan halkaları tutuyoruz. Ve ipi çektiğimiz zaman, düğümleri tam oturtturduğumuz zaman düğümümüz olmuş oluyor. Çift kulaklı sekizlimiz şu anda hazır. İki ayrı istasyona güvenlik olarak iki ayrı istasyondan emniyet alarak düğümümüzü, ipimizi bağlıyoruz. İstasyonumuz şu anda hazır. İki ayrı kişi aynı anda iniş yapabilir ya da tek bir kişi çift iple daha yavaş iniş sağlayabilir.